Evet, şimdi trigonometri denklemlerini yorumlamak için size bir yöntem önereceğim. Şöyle bir şey düşünelim. Hemen çiziyorum buraya. Bir tane şöyle olsun. Umarım bunun ne olduğunu tahmin ettiniz. Sonra buraya bir tane sinüs fonksiyonu yazayım. Sonra parantez açayım. İçeriye şöyle bir zikzak çiziyorum. Sonra şöyle yatay iki ok. Parantezi kapattım ve yukarı aşağı iki ok. Evet, bu bir sanat eseri olmadı ama bir işimize yarayacak umarım. Şimdi peki ben bu fotoğraf makinesi dedik, sinüs fonksiyonu dedik. İçeride bir zikzak var. Şimdi şu okta artı yön neresi olabilir? Koordinat eksenini gözümüzün önüne getirirsek bu sonuçta bir kabul. Artı sağ taraf oluyor. Eksi sol taraf. Yukarı aşağıda artı neresi olabilir? Yukarısı artı, aşağısı eksi. Peki bu ne işimize yarayacak? Bu fotoğraf makinesi zoom yapabildiğini düşünüyoruz. Küçültüyor ya da büyütüyor şeyi, baktığı şeyi. Peki şimdi mesela buraya bir fonksiyon yazalım. Sinüs x. Olmadı. Şöyle yazacağız küçük harfle. Sinüs x. Şimdi mesela bu fonksiyonu ben bir sayıyla çarpsaydım. Yani şöyle deseydim. Sinüs x'i kaleme alalım. 2 çarpı sinüs x yapsaydım. Yani şu fotoğraf makinesine 2 çarpı zoom yapmak gibi bir şey bu. O aklınızda kalsın istiyorum zaten. 2 yaptık. Bakın ne oluyor. Grafiğin bu genliği büyüdü. Bir tane daha tutalım yani ne olduğunu anlamak için. Bir daha sinüs x yapalım. 2 sinüs x yaptık. Ne yaptı? Şeyin boyu uzadı. Bunu böyle hayal etmenizi istiyorum. Sinüsün önüne yazılan bir sayı bu grafiğin yüksekliğini, bu genliğini arttırır ya da azaltır. Bunu böyle hayal etmemizi istiyorum. Peki. Bunu anladık ya da 5, 5 yazsaydık daha da büyüyecekti. Büyüdü. Peki sonra bu içerideki zikzak neyi ifade ediyor? İçerideki zikzak şu, burada bir yay olduğunu düşünün. Ve siz bu yayı önüne bir sayı koyarsanız yayın sıklaştığını ya da daha gevşek bir yay olduğunu düşünün. Mesela ne demek istiyorum? Diyelim 2 sinüs x olmasın da bu sinüs 5x olsun. Yani bu içeri kısmı kastediyorum. Bakalım o zaman ne olacak? Buraya 5 dedik.
Bakın gördüğünüz gibi yayın sıklığı arttı. Eğer 10x deseydik çok daha sık bir yay olacaktı. Bu da tamam. Yine sinüs x'e geri dönelim. Peki bu şu artı eksi sol sağ şey nedir? Aslında tahmin ettiğinizi düşünüyorum şu anda. Demek ki buraya bir artı bir sayı eklersek, yani şuradan bahsediyorum tabii. Bu x sayısına, bu fonksiyonun içindeki x sayısına bir sayı eklersek grafiğin bu şekle göre sağa kayması lazım. Bakalım öyle mi olacak? Sinüs x artı 5. Tabii şu anda göremiyoruz ne olduğunu. Görmek için bir tane daha yazalım ki görebilelim. Şöyle yapalım. İfade diyelim. Şuraya bunu açalım önce. Bir tane de sinüs x yazalım. Bakın sinüs x mavi olan, kırmızı olan yeni çizdiğimiz bir miktar sağa kaymış grafik. Nasıl olmuş? Şöyle gitmiş grafik. Zaten bizim şeklimizde ne diyordu? Artı bu yönde gidecekti. Peki eksi olsaydı ne tarafa gidecek? Şu tarafa gidecek değil mi? Çünkü bizim şeklimiz öyle diyor. Bakalım öyle mi oluyor? Eksi diyelim şunun yerine. Eksi 5 olsaydı. Evet, gördüğünüz gibi o tarafa gitti. Peki bu parantezin dışındaki artık ne işe yaradığını anlıyoruz diye düşünüyorum. Parantezin dışına bir şey eklesek grafik yukarı doğru gitmesi lazım. Yani fonksiyona bir şey eklesek parantez dışı derken bu sinüslü ifadenin dışına, yani şuraya bir artı 5 desek, bakın çok yukarı gittiği için göremedik bile. 2 diyelim. Bakın yukarı 2 gitti. Aşağı gelirsek aşağı 2 gitti. Aslında herhangi bir verilen fonksiyonu bu şekilde yorumlayabilirsiniz. Yani mesela bir örnek daha yazalım buraya. Diyelim ki şöyle bir örnek vermiş olsalardı bize. 3 çarpı sinüs 2x eksi 7 deselerdi ve artı 4 olsaydı. Mesela hiçbir matematik bilmeden sadece şu şekli hatırlasaydık ne yapacağımızı, bu şekle ilişkin. Evet, bu sinüsün genliğini arttıracaktı şu. Yani şu boyu arttıracaktı. Bu içerideki x'in önündeki sayı ne yapacaktı? Bunun sıklığını arttıracaktı. Ne kadar sık olduğunu gösterecekti. Şuradaki sayı bunu sola ya da sağa, mesela burada buraya göre bu grafik sola gitmiş diyebiliriz. Normal sinüs x grafiğine göre. Yani referansımız bizim zaten normal sinüs x grafiği. Ona göre ne yaptığını tartışıyoruz. Bu artı 4'te grafiği bir normal sinüs x'e göre artı 4 yukarıya kaldırmış denecekti. Bunu daha sonra bir soruda göreceğiz tekrar.